Maraş merkezli depremden yaşamını yitiren bütün halklarımıza buradan Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Maraş,
Ve bu süreçte yaralı olarak tutulan binlerce yurttaşımıza buradan acil şifa diliyoruz. Evet, depremin üzerinden 15 gün geçti. Bu süreç boyunca Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanından binlerce arkadaşımız, yoldaşımızla yaralarımızı sarmaya devam ediyoruz.
Maraş merkezli.
Depremin ilk gününden bugüne halklarımızla beraber bu büyük felaketin acılarını bir nebze de olsa atlatmaya çalıştık. Hala çalışmaya devam ediyoruz. Birçok arkadaşımızın da bu süreçte ailesi, yakınları, dostlarımızı maalesef bu büyük felakette kaybettik. Yine Diyarbakır'da Kürt Kadın Hareketi'nin ilk derneği olan Yurtsever Kadınlar Derneği kurucularından ve HDP'nin ilk Kadın Komisyonu Başkanı, İnsan ve Kadın Hakları aktivisti olan Melike Alp arkadaşımızı bu büyük felakette kaybettik. Melike ablanın kadın mücadelesine katkılarını hiçbir zaman unutmayacağız. Anısı daima mücadelemize ışık tutmaya devam edecek. Ve yine bileşen partilerimizden Devrimci Parti Genel Başkanı Elif Torun'un kızı Elif Eylem Şafak Aydın ve çok ailesinden yakınlarını kaybetti Hatay'da. Onların acıları hepimizin acılarıdır ve bu zorlu günleri büyük bir dayanışmayla atlatacağımıza inanıyoruz. Evet, bizler HDP olarak Kadın Meclisimiz, Genel Gençlik Meclisimiz, Parti Meclisimiz, il ilçe örgütlerimiz, eş genel başkanlarımız, milletvekili arkadaşlarımızla beraber depremin ilk saatlerinden itibaren bu büyük afetin yaşandığı alanlarda, bölgelerdeydik. Ben de Diyarbakır'da, Antep'te ve Maraş Elbistan'da bu süreci yakından takip ettim. Bu süreç içerisinde gerçekten bunun depremin aslında bu can kayıplarına neden olmadığını, aslında doğal afetlerin değil, iktidarın yetersizliği, beceriksizliği ve koordinasyonsuzluğunun bu süreçte felaketi daha da büyüttüğüne hep beraber şahitlik ettik. Gittiğimiz her yerde en net gördüğümüz ve halkın da yüksek sesle söylediği devlet yok, iktidar yok gerçekliğiydi. Büyük bir kaos yaşanırken bir trafik polisine bile rastlamadan Antep'e kadar yolculuk ettik. İnsanlar bu büyük felaketten bir taraftan kendi çabalarıyla enkazda arama kurtarma çalışmaları yaparken bir taraftan da depremin üzerinden 24 saatten fazla bir süre geçmiş olmasına rağmen henüz ekmeğe ve suya ulaşamamışlardı. Hala bazı bölgelerde su sıkıntısının olduğunu biliyoruz. Biz gittiğimizde de su, elektrik ve ısınma en büyük problemlerdendi. Üzerinden 15 gün geçmesine rağmen hala bazı bölgelerde su sıkıntısının olduğunu biliyoruz.
Gittiğimiz her yerde iktidar her ne kadar manipülasyon yapsa da, gerçeği ters yüz etmek istese de hiçbir yetkilinin olmadığını, bu konuda neredeyse hiçbir çalışmanın başlamadığını maalesef hep beraber şahitliğini yaptık. Belki zamanında arama kurtarma ekipleri bölgelere intikal edebilmiş olsa, orada halkın yanında olabilseydi bu büyük felaketin faturası bu kadar acı, can kayıpları da bu kadar yüksek olmayacaktı. Ama iktidar kendini organize etme becerisine bile bu süreç içerisinde sahip değildi. Tabii ki biz halklarımızı iktidar bu beceriksizliğine, kendini organize etmemesinin insafına bırakmadığımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Şu anda partimiz Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da, Antep'te ve Diyarbakır'da depremzede halklarımızın ihtiyaçlarını en acil şekilde gidermeye çalışıyor. Oralarda kurduğumuz koordinasyonlarla hem Ankara'da hem Amed, Diyarbakır merkezde kurduğumuz koordinasyon merkezleriyle halklarımızın ihtiyaçlarını tespit etmeye ve taleplerini karşılamaya yönelik çalışmalarımıza ilk günden, ilk andan itibaren hız kesmeden devam ediyoruz. Bulunduğumuz her yerde tabii ki bir taraftan da HDP Kadın Meclisi olarak, HDP olarak kadınların özgün ihtiyaçlarını tespit etmeye ve bunları temin etmek için büyük bir çaba içerisinde olduğumuzu ifade etmek isteriz. Ancak depremin ilk günü halkın yanında olması gereken iktidar günlerce ortalıkta görünmediği halde söz konusu kurduğumuz dayanışma ağları, dayanışma olunca koşa koşa bir kez daha alanlara gelmiş oldu. Yine zoruyla, yine kayyumlarıyla, yine halka saldırılarıyla bu alanlara gelmiş oldu. Tüm kolluğu Pazarcık'a yığdı. Arama kurtarma çalışmalarında görünmeyen, halka ihtiyaçlarını ulaştırmada ortalıkta olmayan kolluk, devlet, iktidar Pazarcık'ta dayanışma merkezimize el koymak için bütün kolluğu oraya yığdı. Tırlarımızı ve dayanışma için topladığımız ihtiyaçlara el koydu. En temel ve en acil olan ihtiyaçlardan olan çadırı insanlara ulaştırmamıza izin vermedi. Bakın bugün şu anda çetin kış koşullarından geçiyoruz. İnsanlar günlerdir hala sokaklarda kendi imkanlarıyla kurdukları çadırlarda ya da barakalarda kalmak zorunda kalıyorlar. Bunu sağlamayan iktidar, insanlara çadır, konteyner, barınma ihtiyacını gidermeyen iktidar buna karşı bizim geliştirdiğimiz dayanışmayı yerle bir ederek bizim de ulaştırmamızı engelleyerek insanları soğukla ve hastalıkla yüz yüze bırakıyor. Buna rağmen biz Pazarcık'ta da ifade etmiştik. Buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Asla durmadık. Bizler ihtiyaçları halklarımıza ulaştırmak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Evet, bu süreçte her yaştan insan bu felaketten yara aldı. Ancak maalesef kadınlar için deprem çok daha başka boyutları var. Tıpkı diğer kriz süreçlerinde olduğu gibi toplumsal cinsiyet eşitsizliği sebebiyle bu koşullarda dahi kadınlar ayrımcılığa uğruyor, özgün ihtiyaçlarını gideremiyor, kadınlara bu süreçte güvenli alanlar sağlanmıyor. Kadınların yaşadıkları tabii ki deprem bölgelerinde maalesef bunlarla bitmiyor. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun Türkiye'ye dair verdiği bilgiye göre deprem bölgesinde en az 214 bin kadın hamile ve bu kadınlardan en az 23 bini bir ay içerisinde doğum yapacak. Çok sayıda hastanenin yıkıldığı, kadın doğum servislerinin hizmete kapatıldığı bilgisi geliyor. Bizler de gittiğimiz yerlerde bunun gözlemini yapmış olduk. Hamile, doğumu yaklaşmış, emziren kadınlar adeta deprem bölgelerinde kaderlerine terk edilmiş durumda. Deprem bölgesinde çalışan ve bizim de yine yaptığımız gözlemlere göre önemli eksikliklerden biri de kadın görevli sayısının çok az olması. Deprem bölgesinde görev yapan gönüllü arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız kadın görevli sayısının az olması nedeniyle kadınların ihtiyaçlarına rahatça dile getiremedikleri, bu durumdan kaynaklı da büyük bir sorun yaşadıklarını bizlere ifade ediyorlar. Deprem bölgesinde şu anda az önce de söylediğim gibi barınma alanlarının olmaması, temiz suya ulaşımın olmaması kadınlar açısından büyük bir risk doğuruyor. Ped ve hijyen ürünlerine ulaşım da kadınlar açısından sıkıntılı bir durum olarak karşımızda duruyor. Kadınların en önemli ihtiyaçlardan biri de tabii ki bütün toplumun da bu büyük bir ihtiyacı ama kadınların özgün durumu ele aldığında en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi seyyar tuvalet. Yaşanan tuvalet sorunu kadınları bu süreçte çok yakından ilgilendiriyor. Prefab alanlarında sağlamadı. Bakın Antep'te yaşayan depremzede bir kadın sözlerini buradan sizlere aktarmak istiyorum. Ne kadar hayati bir ihtiyaç olduğunu anlamanız için hijyenik pedimi değiştirecek bir yer bulmakta zorlanıyorum. En insani ihtiyaç bile şu anda deprem bölgesinde maalesef karşılanamıyor. Biraz önce de söyledik, afet bölgeleri kadınlar ve çocukların cinsel şiddet karşısında savunmasız kaldığı alanların başında gelmeye başladı. Şiddete maruz kalan kadınların gidebileceği şu anda herhangi bir mekanizma söz konusu değil. Çünkü adliyelerin yıkıldığı, karakolların yıkıldığı, neredeyse bir kaos ortamının yaratıldığı alanlardan söz ediyoruz. Biz bunu pandemi <clears throat> sürecinde de çok net bir biçimde gördük ki afet, salgın ve kriz anlarında en çok kadınlar mağdur oluyor ve tüm bu psikolojik süreçleri kadınlar en ağır biçimde yaşamaya devam ediyor. Dolayısıyla şiddeti en çok yaşayanlar yine kadınlar oluyor. Buradan İktidara tabii ki devlete sesleniyoruz en kısa zamanda bu mekanizmaların oluşturulması için ama bundan daha çok kadın örgütlerine buradan bir kez daha çağrıda bulunmak istiyoruz. Bugün ortak ağlar kurarak deprem bölgelerinde kadınlara sosyal, psikolojik, hukuki destek vermek zamanı. Bunu da dayanışmamızla sağlayabileceğimize inanıyoruz. Kadınların yine deprem bölgelerinde en fazla yaşadığı problemlerinden biri de güvenlik kaygısı. Barınma yerlerinin çoğunun açık ve kalabalık yerlerde yer aldığından bu da kadınlar ve çocuklar açısından ciddi riskler barındırıyor. Depremde bir kadın yaşadığı durumu yine anlatıyor bize. Çadırın fermuarı her açıldığında birinin gireceğinden korkuyorum. Çadırımı korumak için geceleri uyumuyorum. Aşırı derecede tedirginiz sözleriyle aslında kadın ve çocuklar açısından açığa çıkan güvenlik kaygısını ifade ediyor. Yine kadınlar ve çocukların istismar edilme endişesi duyuyorlar. Çadır kente gitmeyi ve evlerinden uzaklaşmayı reddeden bir kadının çok güzel bir cümlesini de buradan sizlere tekrar aktarmak istiyorum. Benim 8 çocuğum var, hepsi kız çocuğu. Nasıl güvenip gideyim diyor. Bu toplu yaşam alanlarına aslında çadır kentler değil, toplama kamplarına benzer bir tablo var şu anda birçok deprem bölgesinde. Kadınlar için ne özel alan ne özel ihtiyaç gideriliyor bu çadır kentlerde. Yalnız yaşayan kadınlar deprem koşullarında barınamamanın bambaşka bir boyutunu yaşadığını ifade etmek lazım. Mülteci kadınlar kaldıkları çadır kentlerde geceleri sırayla nöbet tutmak zorunda kalıyorlar. Maalesef yine bu güvenli alan sağlanamadığı için çocuk yaşta zorla evlendirilme riskinin de açığa çıktığını ifade etmek lazım. Afet alanlarında bu daha önceki tecrübelerimizle de açığa çıkmış bir durum. Çadır kentlerde çocuk ve kadın dostu güvenli alanlar sağlanmadığı için çocuklar istismar ve saldırılara karşı bir koruma yöntemi olarak bunu kesinlikle onaylamadığımızı bir kez daha ifade edelim. Evlendirmeye mecbur hissedildiğini biliyoruz. Bu çocukların iyi olma halini sağlama başta devletin ama tabii ki sonra toplum olarak bizim sorumluluğumuz olduğunu bütün halklarımıza buradan hatırlatmak isteriz. Evet, yine çok iyi biliyoruz ki kadınlar toplumsal cinsiyet eşitsizliği nedeniyle bakım ve bakım yükümlülüğünü, sorumluluğunu almak zorunda olan kesimlerin başında deprem alanlarında çocuk, hasta ve yaşlı bakım gibi sorumluluklar daha fazla kadınların omuzuna yüklenmiş durumda. Kadınlar depremin psikolojik ağır etkilerinin yanında bir de toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin açığa çıkarttığı bu psikolojik tahribatı da yaşamaya devam ediyorlar. Bu açıdan bu süreçte kadınlara daha fazla psikolojik destek verilmesinin de elzem olduğunu ifade etmek lazım. Deprem bölgesinde kadınların yaşadığı tüm bu sorunlara karşı dayanışma için alanlarda olabiliriz. İlk günden beri dayanışma için alanlardayız ama en acil ihtiyaç olan hijyenik pet, iç çamaşırı gibi özgün ihtiyaçlarının yanı sıra nemlendirici kremler, diş macunu, diş fırçası, tarak, tırnak makası, saç tokası, ıslak mendil gibi ihtiyaçları da hep beraber dayanışmayla kadınlara ulaştırabileceğimizi biliyoruz. İstanbul'da şu anda hazırlık yapılan Afet için Feminist Dayanışma Grubu tarafından Mortar yola çıkmak üzere. Burada kadınların en özgün ihtiyaçları gözetilerek tır hazırlanıyor ve deprem bölgesine intikal ettirilmeye çalışılıyor. Yine Hatay'da Mor Dayanışma Çadırı açılarak kadınların ihtiyaçlarını karşılanmaya çalışılıyor. Buradan kadın örgütlerine de kadınlara da bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Depremin yaşadığı yerlerde dayanışmayı büyütmek hepimizin ortak görev ve sorumluluğu. Bizler HDP Kadın Meclisi olarak depremin gerçekleştiği yerlerde kurulan genel kriz koordinasyonlarının yanında kadın kriz koordinasyonlarının bir kısmını tamamladık. Geri kalan kısmını da tamamlamaya devam edeceğiz. Batman ve Cizre'de kadın örgütleriyle, TJA ile ortak mor tırlarımız yola çıktı. Yine kadınların özgün ihtiyaçlarını karşılamak için mor çadırlar kuracağız bütün deprem alanlarında. Başta Hatay, Maraş, Adıyaman, Antep, Malatya ve Diyarbakır olmak üzere depremden etkilenen kadınların yaşadıklarını yerinde tespit etmeye devam edeceğiz ve onların ne talebi varsa karşılamaya ve bu dayanışmayı büyütmeye devam edeceğiz. Hiçbir kadın, deprem bölgesindeki hiçbir kadının şüphesi olmasın. Şimdiye kadar birbirimizi yalnız bırakmadık, dayanışmamızı büyüttük. Birbirimizi yalnız bırakmamaya devam edeceğiz. Hiçbiri yalnız değil. Dayanışmamızla yaralarımızı sarmaya devam edeceğiz. Engellemeye çalışacaklarını biliyoruz ama biz kadınlar barikatları da engelleri de aşa aşa birbirimize güç olmaya, destek olmaya devam edeceğiz. Evet, <clears throat> depremzede olmak zor. Depremde bir kadın olmak çok zor ama bir de depremde engelli kadın olmak ise hepsinden daha zor olduğunu yakından da tanıklığını ettik. Engelli kadınların yaşamının olan akışı bile ne kadar zor ve sıkıntılı bir yaşam içerisinde olduğunu farkında ve bilincindeyiz. Bu sıkıntıların tespitine dair birçok çalışmamız oldu. Şimdi ise deprem koşullarındaki engelli kadınların hem de depremden dolayı engelli kalan kadınların için dayanışmayı büyütmeye devam edeceğiz. Maalesef Yine son birkaç günde basına ve kamuoyuna yansıyan deprem bölgelerindeki çocuklarla ilgili iddiaları hepiniz takip etmişsinizdir. Ailesini yitiren bazı çocukların ve bazı çocukların cemaat ve tarikat yurtlarına yerleştirildiği iddia edildi ve bu iddia hakkında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yetkililerinden bir açıklama geldi. Çocuklar için güvenli alanlar oluşturmak tarikatlar ve cemaatlerin işi değil, devletin ve yetkililerin işidir. Çocuk Komisyonumuzla beraber bu süreci çok yakından takip ettiğimizi kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Çocuklar her türlü istismarın gerçekleşme olasılığı olan, daha önce bu konuda kamuoyuna yansıyan bilgiler ve üzerinden ifade ediyoruz. Tarikatlara teslim edilemez. Buna asla izin vermeyeceğimizi, bu sürecin takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Büyük bir felaket yaşanmışken yine Diyanet tarafından verilen fetvada evlatlık çocuğa nikah kıyılabileceğine dair fetvaları da kabul etmediğimizi, küçücük çocukların bu süreç içerisinde istismara açılma olasılığına karşı mücadelemizi her anlamda yürüteceğimizi de buradan bir kez daha kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Ve evet, iktidar çıktı, bu sürece bir doğal afet dedi, kader dedi ama biz yaşadığımızın sadece bir doğal afet olmadığını çok iyi biliyoruz. İnsanları depremin öldürmediğini bilincinde olmak maalesef acımızı daha da büyütüyor bu süreç içerisinde. AKP-MHP iktidarının erkek egemen rant siyasetinin ürünü olan deprem öncesinde imar affı verilen döküntü binalar on binlerce insanın yaşamına mal oldu, mal olmaya da devam ediyor. Ve yine günlerce deprem bölgesine girmeyen devlet kurumlarının teşrif ettikten sonra bile bir şeyler yapmak yerine gerçek dayanışmaya saldırılması bir doğal afet değil, kurulan çadır kentlerin deprem yönetmeliğine uygun olmaması doğal afet değil. Bakanlar bize çıkmış diyor ki biz İstanbul depremine hazırlandık. Ama gördük ki böyle bir hazırlık da söz konusu değilmiş. Günlerce ortalıkta görünmediler. Asrın felaketi gibi bir söylem ortaya attılar. Bu depreme müdahale etmek yerine asrın felaketi söylemine uygun masa başında afişlerini, duyurusunu ve reklamını hazırladılar. Şimdi yarattıkları sistemin depremden sadece deprem değil, karşımızda büyük bir çürümüşlük olduğunun da bir göstergesi.
Şimdi biz biliyoruz ki gündem saptırmaya devam edecekler, dayanışmamızı hedeflemeye devam edecekler, suçlarını örtmeye devam edecekler, hesap vermekten kaçacaklar, İstedikleri kadar gündem saptırmaya devam etsinler. Çocukları hedef alan fetvalarla ve mültecileri hedef gösterdikleri maşalarıyla beraber kendi çürümüşlükleri karşısında bugün hepimize umut olan uçsuz bucaksız, sınırsız bir dayanışma var. Ne kadar engel olurlarsa olsunlar. Asrın felaketi diye bir söylem attılar ortaya ama biz bugün en büyük felaketin, 20 yıllık felaketin AKP, MHP iktidarı olduğunu biliyoruz. En az imar affı verdikleri binalar kadar çürümüş zihniyetleri er ya da geç yerle bir olmaya mahkumdur. İktidar sebep olduğu enkazlara karşı biz kadınlar yeniden inşa edecek ve ayağa kalkacağız. İktidarın dayanışmamızı engelleme çabalarına karşı biz kadınlar olarak daha fazla kenetlenip daha fazla dayanışacağız. İktidarın ümitsizliği, çaresizliği hepimize dayata dursun. Biz mor tırlarla umudumuzu yükleyip el ele çıkacağız hep beraber bugünlerden. Tabii ki son olarak şunu da söylemek istiyoruz. Bugün dayanışıyoruz, birbirimizin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Ama bu büyük felakete neden olanlardan hesap sormayacağımız anlamına gelmiyor. Öfkemizi isyana dönüştüreceğiz ve vazgeçmek yok. Bu iktidarı ve zihniyeti birlikte tarihin raflarına bile kaldırmayacağımızı, direkt ait olduğu yere tarihin çöp sepetine atacağımızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Tekrardan bu büyük felakette yaşamını yitiren bütün halklarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Biliyoruz ki hala enkaz altında binlerce canımız var. Hala sokakta barınamayan, açlıkla yüz yüze kalan binlerce halkımızdan insanlar, yurttaşımız var. Bunlarla dayanışmamızı büyütmeye, el ele vermeye, birbirimizin yaralarını sarmaya ve en nihayetinde sebep olanlardan hesap sormaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Teşekkürler.